Herkese merhaba, ben Ece. Size bu videoda makrome düğüm tekniklerini anlatmak istedim. Ee, ilk olarak beş temel düğüm tekniğinden bahsedeceğim ve bunların nasıl yapıldığını kolay ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ben de daha önce videoyu izleyerek öğrenmiştim makrome yapmayı. O yüzden öncelikli olarak kullandığım malzeme üç milimetrelik bir makrome ipi orta kalınlıkta. Aynı zamanda bir çubuk sabitledim masaya bir bantla otuz santim uzunluğunda. Modelleri size bunun üzerinde göstereceğim nasıl düğüm atıldığını. Ben doksan santimlik bir ip kestim. O ipi ikiye katladım. Yani ortalamada kırk beş santimlik bir ip olmuş oldu ikiye katladığımda. Sopanın üstünden, e, altına doğru ipi geçiriyorum. Oluşan boşluktan üstteki ipi geçirdiğimde bir düğüm atmış oluyorum. Şimdi tekrarını izleyeceksiniz zaten. Sopanın üstünden altına doğru geçiriyorum ipi, boşluktan üstte kalan ipi geçiriyorum ve iyice sıkıyorum. Bu şekilde bir düğüm atmış oluyorum. Başlangıç düğümümüz bitti şu an. Size kare düğüm tekniğini göstereceğim. Ee, kolay ve anlaşılır bir şekilde detaylı olarak anlatacağım. Evet, şimdi size kare düğüm tekniğinden bahsedeceğim. Bu makromede en çok kullanılan düğüm tekniklerinden biri. İki tane ip geçirdim ve sonrasında bu ipleri ortada iki tane ip sabit kalacak şekilde bir sağ bir sol olarak ayırdım. Önce sağ taraftaki ipimi sabit iplerimin üstünden geçiriyorum. Sol ipimi de sağ ipimin oluşturduğu boşluktan geçiriyorum ve sabit iplerimi özellikle sabit tutarak iki ipi karşılıklı yukarıya doğru çekiyorum. Bu şekilde bir düğüm oluşturdum. Fakat kare düğüm oluşturabilmek için aynı işlemi sol taraftan yapacağım. Sol ipimi, e, sabit iplerimin üstünden attım. Sağ ipimi de sol ipimin oluşturduğu boşluktan geçirdim ve yukarıya doğru çekiyorum. Ve bu şekilde bir kare düğüm elde etmiş olduk. Yine aynı şekilde tekrarlayalım. Sağ ipimi sabit iplerimin üstünden geçirdim. Sol ipimi sağ ipimin oluşturduğu boşluktan geçirdim ve yukarıya doğru sabit iplerimi sabit tutarak, sıkı tutarak yukarıya doğru çekiyorum. Böyle bir düğüm atmış oldum. Kare düğüm oluşması için aynı işlemi soldan yapacağım şimdi. Sol ipimi sabitlerin üstünden geçirdim. Sağ ipimi de sol ipimin oluşturduğu boşluktan geçirip yukarıya doğru çektiğimde bir kare düğüm oluşturmuş oluyorum bu şekilde. Detaylı olarak izlediğinizde yavaş yavaş yaptığınızda zaten eliniz alışacak.
Evet, kare düğüm tekniğini bu şekilde göstermiş oldum size. E, eliniz alıştıkça daha kolay ve hızlı bir şekilde yapmaya başlıyor olacaksınız zaten. Şimdiki videomuzda size bir spiral düğüm nasıl oluşturulur onu gösteriyor olacağım. Spiral düğüm tekniğini nasıl yapıyoruz? Ee, yine sopaya iki adet ip geçirdim. Toplamda dört tane ipim oluşmuş oldu. Ortadaki iki ipim e, sabit kalacak ve ben bu teknikte sadece tek taraftan düğüm atacağım. Yani ya sağdan ya soldan, ben sağ taraftan yapmayı tercih ettim. Bu şekilde aynı yöne doğru düğümlerimizi attığımız zaman bir burgu oluşturmuş oluyoruz. Bir spiral oluşturmuş oluyoruz. Yine aynı şekilde göstereyim. Sağ taraftaki ipimi sabit iplerimin üstünden geçiriyorum. Sol ipimi sağ ipimin oluşturduğu boşluktan geçirip bir düğüm atmış oluyorum. Zaten şekilleniyor. İzledikçe göreceksiniz. Bükül oluyor. Tekrar aynı şekilde atıyorum. Sağ ipimi sabitlerimin üstünden geçirdim. Sol ipimi de oluşan boşluktan geçirdiğimde bir düğüm atmış oluyorum. Bu şekilde arka arkaya yaptığımızda zaten ipin yönü değişiyor. Bakın şimdi gördüğünüz gibi bir şekil oluştu zaten. Bunu ne kadar devam ettirirseniz ipin yönü o kadar değişecek ve o kadar fazla büküm oluşturmuş olacak. Şekil o kadar belirgin olacak. Ben bu şekilde yaptım size göstermek için. Üçüncü modelimizde kare düğüm tekniğiyle bir pompon oluşturma. Yine aynı şekilde kare düğüm tekniğinde nasıl yapıyorsak o şekilde devam edeceğiz. Fakat ilk düğümümüzü atarken yukarıda biraz boşluk bırakacağız. Sonrasında arka arkaya dört tane kare düğüm atıyoruz. Bu şekilde şeklimizi oluşturmaya çalışacağız.
Arka arkaya dört tane kare düğüm attıktan sonra ortadaki iki sabit ipimi yukarıdaki oluşturduğum boşluğun içinden geçiriyorum. Görelim. Geçiriyoruz. Geçirdikten sonra iki sabit ipimi sıkıca aşağıya doğru çekiyorum. Sıktığım zaman zaten aşağıya doğru çektiğim zaman bir tane pompon oluşmuş oluyor. Yandaki iki ipimle yine bir kare düğüm atıyorum ve sabitliyorum, bu şekilde açılmasını engelliyorum. İyice sıkalım ki pompon gevşek olmasın. Bu şekilde bir pompon oluşturmuş olduk. Arka arkaya yapmak isterseniz yine aynı teknikle devam ederek birkaç tane daha arka arkaya pompon oluşturabilirsiniz. Dördüncü tekniğimizde kare düğüm tekniğiyle örümcek oluşturma, örümcek ağı oluşturma ya da üçgen oluşturma da diyebiliriz. Bunun için ben altı tane ip geçirdim ve bunları ikişerli olarak ayırıyorum. Bir, birer tane kare düğüm elde edeceğim bunların içerisinden. İlk sırada üç tane kare düğümüm olacak. Bu şekilde üçer tane kare düğüm yapacağım. İlkini oluşturuyorum şimdi. Sonrasında ikincisini oluşturacağım. Üçüncüyü oluşturacağım ve ilk sırayı bu şekilde bitirmiş olacağım. İlk sırayı bu şekilde bitirdim. İkinci sıraya geçtiğimde yine sağdan iki ip, soldan iki ipi yukarıya doğru ayırıyorum. Onlarla işim yok, şu an kullanmayacağım. Alt tarafta iki tane kare düğüm oluşturacağım. Bunun için ortalarından birleştirebilmek adına da iki, yani iki iki artı dört ipimi kullanıyorum ve bir kare düğüm oluşturmuş oluyorum bu şekilde. Toplamda iki tane kare düğümüm olmuş olacak. Şu an ikincisini yapıyorum. İkincisini yaptıktan sonra da ikinci sıramı da bitirmiş olacağım. Yukarıda ilk başta üç tane kare düğüm, altta iki kare düğüm oluşturmuş oluyorum. Bu şekilde bir örümcek ağı ya da üçgen formu elde ediyorum. İkinci sıramı da bu şekilde bitirdim. Üçüncü sırama geçebilmek için yine aynı şekilde sağdan ve soldan ikişer tane ip ayırıyorum. Elimde dört tane ip kalmış oluyor. Bunlarla da yine bir kare düğüm oluşturuyorum. Bu kare düğümü oluşturduktan sonra bir örümcek ağı formuna ulaşmış oluyorum zaten.
Kare düğümlerle bir örümcek ağı formu vermiş olduk, bir üçgen formu vermiş olduk. Kare düğüm zaten makromenin en temel düğüm tekniklerinden bir tanesi olduğu için bu şekilde yapabilirsiniz. Ve son modelimizde sarma düğüm tekniğiyle bir dizi oluşturma. Ben bunun için beş tane ip kullandım. Bu ipleri ortadan ikiye ayırıyorum. Bir tanesi sağ taraf, bir tanesi sol taraf için sabit ip olarak kullanılacak. Sağ taraf için başladığımızda sabit ipimi tutuyorum. Sabit ipime en yakın olan ipten bir düğüm atıyorum. Bu şekilde bir sarma düğüm oluşturuyorum. Fakat bu ipin açılmaması için aynı ipten bir düğüm daha atıyorum ve bu şekilde ipimi kilitlemiş oluyorum. İkinci ipime geçiyorum. Yine aynı şekilde bir tane ip atıyorum üstünden ve buradan bir sarma düğüm oluşturuyorum. Arkasından yine sabitlemek için ikinci ipimi atıyorum. Bu şekilde iki ipimi örmüş oldum. Üçüncü ipimi de yapacağım. Üçüncü ipimi de sabitliyorum. Son olarak da dördüncü ipime geçmiş oluyoruz. Aynı işlemi sol taraf için de kullanacağız. Herhangi bir farklılık yok. Aynı şekilde atışlarımıza devam ediyor olacağız. İlmek atmaya, düğüm atmaya devam edeceğiz. Şimdi sağ taraf bitti. Sol taraf için ayırmış olduğum sabit ipimi kullanacağım. Sol taraf için ayırdığım sabit ipimi elimde sıkıca tutuyorum. Ve yine en yakın ipten başlayarak bir sarma düğüm atıyorum. Alttan yukarıya doğru geçirip boşluktan ilk ipimi geçiriyorum. Bir sarma düğüm oluşturuyorum. Sonra arkasından bu ipin açılmaması için, sıkı olması için bir düğüm daha atıyorum. Ve bu şekilde bir sarma düğüm elde etmiş oluyorum. İlk sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk. Fakat ben geri dönüş kısmını da görmeniz için devam ediyor olacağım çekmeye. Şöyle sabit ipimizi hiç bırakmıyoruz elimizden. Sadece yönünü değiştiriyoruz ve sabit ipimizin üzerinden dört tane ipimizin aynı şekilde sarma düğüm şeklinde atmaya devam ediyoruz. Bu şekilde attığımızda geri dönüşte yapmış olacağız. Yönünü değiştiriyoruz sadece modelin. Ve iki tane atmış olduk. Yine bunu sol tarafta yapıyoruz. Aynı şekilde sağ tarafta da yapacağız birazdan.
Sağ ve sol tarafında geri dönüşlerini bitirdik. İki ipi birleştirebilmek adına birbirleri içerisinde bir sarma düğüm daha atıyoruz ve bu şekilde ipleri birbirine sabitlemiş oluyoruz. Tekrar aynı şekilde devam etmek isterseniz videonun devamını izleyerek bu şekilde devam edebilirsiniz. Bu şekilde de sarma düğüm tekniğini öğrenmiş olduk. Ve videonun sonuna geldik. Ben size bu videoda e, makromede kullanılan temel düğüm tekniklerinden bahsetmek istedim. Bu teknikleri kullanarak diğer modelleri de elde edebilirsiniz. Bundan sonraki çalışmalarım makrome anahtarlık ve makrome mumluk üzerine olacak. Hem daha kullanışlı, dekoratif olarak kullanabileceğiniz hem de pratik yapabileceğiniz modeller olacak. Ve sizin de görmek istediğiniz farklı modeller varsa videonun altına yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Ben keyif alarak çektim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.